Merhaba sevgili izleyenler, ben Deniz Nihat Mermer. Ee, yanımda Saadet Partisi Tavşanlı Belediye Başkan Adayı Fatih Bozan var. Fatih Bey kalkmış, yanımıza gelmiş, biraz sohbet muhabbet ama e, biraz dertli gördüm gibi seni.
Evet. Biraz, evet. E, tüm Tavşanlı halkını en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ben Fatih Bozan, Saadet Partisi Tavşanlı Belediye Başkan Adayı.
Evet, hızlı bir seçim süreci oldu. Ee, biraz da erken girildi ve sonrasında da zannedersem bunun meyveleri de alındı.
Evet, alındı. Tabii ki erken başlamamızın avantajları olduğu gibi dezavantajları da oldu.
Ne oldu mesela?
Maalesef bu dezavantajları yaşıyoruz sahada.
Ne oluyor?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, e, kamuoyunun malum olduğu üzere e, hakkımızda söylenen bazı söylentiler var. Bunlar bizi üzüyor.
Ne oluyor? Ne diyor insanlar? Şimdi ya, önemli olan zaten bu söylentiler ve bunun çözümü nedir?
Şimdi, şimdi bu söylentiyi çıkartan kişiler belirli çevreler.
Açıklaması nedir?
Ee, başarımıza gölge düşürmek istiyorlar. Ee, daha önce çalışmış olduğum akaryakıt istasyonu ile ilgili söylentiler e, kamuoyunda yayılmakta. Tabii ki bu söylentilerin aslı yok. İftira niteliğinde karalama kampanyası.
Ne oldu? Şimdi önce o süreci sorayım ben sana. Ee, çalışıyordum bir e, şeyde, akaryakıt istasyonunda. Sonra sen, e, özür dilerim lafını kestim ama e, kendine ait bir akaryakıt istasyonu açtın.
Doğrudur. iki bin on iki bin on altı yılları arasında altı yıllık ulusal bir akaryakıt firmasında istasyon müdürlüğü görevini yürüttüm. Tabii ki iki bin on altı yılında bu akaryakıt istasyonundan ayrıldıktan sonra kendi akaryakıt istasyonumuzu kurduk. Allah nasip etti. Bu kurmuş olduğumuz akaryakıt istasyonuna tabii ki oradaki müşteri potansiyelini ben yakalamıştım. Ee, daha önceki çalıştığım akaryakıt istasyonundaki müşteriler e, tek tek bana gelmeye başlayınca, kan kaybetmeye başlayınca bundan müthiş derecede rahatsız oldular. Bu rahatsızlıklarının sebebi tabii ortada bir pasta var. Pasta bölündü. Maddi anlamda kayıplar yaşamaya başladılar. Bu sefer gelen müşterilerin önünü kesmek için önce müşterilere hakkımda olup olmadık şeyler söylemeye başladılar. Tabii ki bunlar kulağımıza gelince benim de daha önce orada bir senedim vardı. İş yerine girerken boş senet alıyorlar. Bu
Bu kural olur. Bu kural mı?
tabii ki biz pompacılardan da alıyorduk boş senet, aslında yasal olarak suç. Ama tek bir amaçlı firma alıyordu. Ben boş senedimi isteyince vermediler. Ver,
Yani şöyle söyleyeyim, şu istedikleri gibi üstüne bir e, rakam yazıp sonra bunu icraya vermek ve senden tahsil edebilirler, öyle mi?
tabii edebilirler. Onu e, akaryakıt istasyonu kendi garantiye almak için. Çünkü pompacıların üzerinde para birikiyor.
Kaçıp
E, müdürlerde kasada para birikiyor. Bunu alıp gidebilirler ihtimaliyle kendilerine tedbir almak amacıyla boş senet alınıyor.
Tabii ki bu söylentileri ben duymaya başlayınca herhangi bir şey yapmalarından korktum. Senedimi istedim. Senedimi vermediler. Vermeyince ben savcılığa haklarında suç duyurusunda bulundum. Tabii karşı atak olarak da
Şimdi özür dilerim. Yani gidip dedin ki savcılığa, dedin ki kardeşim benim bunlarla boş senedim var.
doğrudur.
Vermiyorlar bana dedin. Gittin şikayetçi oldun.
Şikayetçi oldum. Tabii bu şikayetimin üzerine onlar da zaten beni karalama kampanyası yürütüyorlardı. O müşterilerin, geçen müşterilerin önünü kesmek için. Ee, onlar da gittiler hakkımda e, evrakta sahtecilik ve zimmet suçlamasıyla savcılığa suç duyurusunda bulundular. iki bin on altı yılında bulundular. iki bin on dokuzun Eylül ayında üç buçuk yıl sonra tabii savcılık bu aşamada e, bilirkişi raporu istedi. Hesap uzmanından e, hesapların incelenmesi istendi. Hesaplar bilirkişi raporuyla incelendi. Müşterilerin ifadeleri alındı, çalışanların ifadeleri alındı. E, savcılıktan mahkeme bile açmaya gerek duymadan hakkımda kovuşturmaya yer yoktur yazısı geldi. Yani devlet tarafından aklandım.
Hatta olmazsa izleyenlerimize de gösterelim o evrağı, şu an ekranda görsünler.
Ta- tabii ki basın mensuplarımızla onu paylaşmak istiyorum. Ee, savcılıktan iki bin on dokuz yılında gelmiş olan kovuşturmaya yer yoktur yazısı var. Onu paylaşacağım.
Yani
Hatta bu konuyla ilgili şöyle söylentiler de var. Benim ceza aldığım, e, hapis yattığım <laughs> bu tür söylentiler de var. E, hatta izin verirseniz sabıka kaydımı da, adli sicil kaydımı da o görüntülerle birlikte paylaşmak istiyorum.
tamam, onu da paylaşalım madem. Yani devlet şunu dedi, kardeşim bu adamın herhangi bir suçu günahı yok. Buna dava açılması bile gerek yok dedi.
Gerek aynen öyle.
Yani devlet buna böyle bu şekilde karar verdi.
Evet, üç buçuk yıllık kovuşturmacı, kovuşturmanın neticesinde e, bu kararı verdi. Alnım ak, e, iddia ediyorum. Bu konuyla ilgili elinde bir belge, somut bir delil olan basın mensuplarıyla veya kamuoyuyla bunu paylaşırsa şu an itibariyle onca vermiş olduğum emeğe çizgi çekerek adaylıktan çekileceğim.
Sen bayağı bu konuda üzgünsün herhalde.
E, netim bu konuda, alnım ak, e, en ufak bir şüphem yok. Kendimden bir şüphem olmadığı için adaylıktan çekilmeyi e, vaat ediyorum. E, kesinlikle de böyle bir şey olmadığından gönül rahatlığıyla adaylıktan çekilebileceğimi söylüyorum.
Yani sen şunu halkın anlayacağı dille kaçak köçek bir iş yapmışsam kardeşim buyursunlar, belgesini önüme sunsunlar, ben de bu işten vazgeçeyim diyorsun.
Aynen öyle. Ancak tabii ben burada bir bedel ödemeye razıyken tabii ki alnım ak olduğu için hiçbir bedel ödemeyeceğim. Bu iftiraları bilinçli şekilde çıkartanlar var. Biliyorum.
E, malum partinin kadın kollarının bazı hanımefendiler ev ev dolaşıp bu iftirayı dile getiriyorlar. Elimizde somut belgeler, bilgiler var, şahitlerimiz var. Onlar hakkında da savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Maddi manevi tazminat davası açacağız. Ve kazandığımız, Allah nasip eder ki kazanacağız. Çünkü biz alnımız ak. Bu iftiraları yayanları da biliyoruz. Onlar hakkında savcılığa suç duyurusu bulunduktan sonra tazminat davası açacağız. Maddi manevi ve elde edeceğimiz parayı da Mehmetçik Vakfı'na bağışlayacağım.
Evet, bu arada sosyal medyadan da birkaç tane şey var. Ben gördüm. Paylaşımlara yazmışlar. E, kafada bir takım çatlak sesler çıkıyor.
Şimdi şöyle, yapmış olduğunuz, siz değerli basın mensuplarının veya şahsımın yapmış olduğu paylaşımlarda imalı yorum yazanlar var. Zaten o imalı yorum yazanların kendi profillerine girdiğimiz zaman göreceğiz ki AK Parti'ye yakın çevreler, AK troll diyebileceğim kişiler bilinçli bir şekilde, sistematik bir şekilde itibarsızlaştırmak istiyorlar. Ama alnımız ak Allah'a şükür. E, ellerine hiçbir geçecek delil yok.
Bu bağlamda da e, sen diyorsun ki hodri meydan, öyle mi?
Aynen. Hodri meydan.
Peki. <laughs> Herhalde artık bu videodan sonra rahatlamışsındır.
Evet, evet, evet. Rahatlayacağız. İnşallah zafere de ulaşacağız. Bu iftiraların, karalama kampanyalarının halkımız nezdinde ters tepeceğine de adım gibi eminim. Biz Allah'ın izniyle hedefe kilitlendik. Zafere otuz bir Mart akşamı ulaşacağız. Ee, biz zaten daha önceki atılan iftiralardan da e, tecrübeliyiz. Biz hiçbir zaman e, terör örgütleriyle bir olmamamıza rağmen sahaya indiğimizde bizi terör örgütleriyle bir tutanlar oldu, eleştiriler oldu. Biz o iftiraları atanları biliyoruz. İftiralara da alışkınız. Ancak bu iftiralar ailemize yansıyor. Hiç kimsenin, kimsenin ailesinin huzurunu bozmaya hakkı yok. Ee, seçim bir yarıştır. Hak eden kazanır. otuz bir Mart'ta da inşallah hak eden kazanır. Ancak biz zafere ulaşacağımıza eminiz.
O zaman Allah herkesin gönlüne göre versin diye.
Amin. İnşallah.